Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İftar telaşına düştüğümüz bu günlerde sofralarımız tatlısız kalmasın. İftara pratik ama lezzetli bir tarif yapmaya ne dersiniz? Bu akşam sofralarımızı etimek tatlısıyla süsleyelim. Tatlımıza şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz. 2 su bardağı şeker ve 2 su bardağı suyu tenceremize alıp kaynatıyoruz. Şerbetimiz kaynarken etimeklerimizi tepsimize diziyoruz. Ve kaynayan şerbetimizi etimeklerimizin üzerine gezdiriyoruz. Sırada muhallebimizi hazırlamak var. Tenceremize 3 fincan un, 8 yemek kaşığı şekeri ve 1 litre sütü ekleyip topaklanmaması için güzelce karıştırıyoruz. Muhallebimiz pişerken karıştırmaya devam ediyoruz. Muhallebimiz tamamen pürüzsüz kıvama gelince pişirmeye başlıyoruz. Muhallebimiz piştikten sonra ocağı kapatıp yarım paket margarini ve vanilyayı ekliyoruz. Margarinimiz muhallebinin sıcağıyla eriyecektir. Muhallebimiz soğuyup katılaşmadan etimeklerimizin üzerine döküyoruz. Etimeklerimizin üzeri tamamen kapanana kadar yayıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Tatlımızın en üst katı için krem şanti hazırlıyoruz. Krem şantiyi tarifine uygun bir şekilde hazırlayacağız. 2 paket krem şantiye 1 su bardağı su kullandım. Siz tercihen süt de kullanabilirsiniz.
Kıvamı koyulaşan krem şantimizi muhallebimizin üzerine döküyoruz. Tüm muhallebinin üzeri kapanana kadar yayıyoruz. Soğuduğundan emin olduktan sonra servis edebilirsiniz. Çekmemizi istediğiniz videoları yorum kısmından bize iletebilirsiniz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler diliyorum.